2022-2023 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi mezunlarımız geliyor.
Sizler bu tarihten sonra sadece herhangi bir üniversitenin mezunu değilsiniz. Sizler Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu Şeyh Edebali Hazretlerinin manevi şahsiyetinin gölgesi altında, onun dizinin dibinde yetiştiniz. Sizin böyle bir farkınız var. O zaman dinleyelim bakalım. Üniversitemize ismini lütfetmiş Şeyh Edebali Hazretleri asırlar öncesinde bizlere ne söylüyor? Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın diyor. Durmaya, dinlenmeye hakkımız yok. Çünkü zaman yok, süre az diyor.
Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevlendirilmişlerdir. Şimdiye kadar.
5, 4, 3, 2, 1, şimdi!